Merhaba arkadaşlar, Hakan Venom kanalına hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Kitaplarım geldi. Sipariş ettiğim kitaplarım Kidega'dan sipariş ettim. Öncelikle şöyle kutusunu göstereyim. Çok hoş, temiz bir şekilde kutunun içinde geldi. Kidega'yı tercih ettim. Bundan sonra sanırım Kidega'yı sürekli alışverişim olacak. Şimdi açalım bakalım. Kutusu gerçekten çok güzel. Kutulanmış. Tamam. Böyle poşeti alalım şöyle. Evet, faturası da burada. Faturası da aynı zamanda böyle içinde. Evet. Bayağı iyi yapıştırmışlar. Güzel. Bakar mısınız? Çanta gibi aynı. Çok güzel. Kutulanmış. Şimdi kitapları çıkartacağım içinden. Aldığım kitaplar. Şöyle. Oo. Hay. Ya bu kadar mı olur? Frida Kahlo'yu sevdiğimi sanki biliyorlarmış gibi ki seviyorum. Hastasıyım. Bakın. Frida Kahlo. Ayrıcı. Çok iyi ya. Wow. Kidega bir de 2021 takvimi göndermiş arkadaşlar. 2021 takvimi. Harika. Şimdi bir ayracımız daha var. Evet. Kutuyu gerçekten çok beğendim. Bakın bir de yazısı var kutuda. Hiçbir gemi bizi bir kitap kadar uzaklara götüremez diyor. Çok güzel kutu ya. Şimdi ben bu kutu bile saklanır yani, biliyor musunuz? Kutu bile şey yapılabilir yani. Değerlendirilebilir. Çok iyi. Teşekkür ederim Kidega'ya. İki ayraç daha çıktı. Tolstoy ve Victor Hugo. <laughs> Ya, çok sevdiğim şeyler ya bunlar. Ayraçlar. Özellikle şu Frida'ya hastasıyım. Çok seviyorum. Bunun ayracı. Şimdi kaç kitap aldım ben oradan? Ona bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kitap aldım arkadaşlar. 8 kitap. Şöyle. 8 kitap aldım. 101 lira ödedim bunlara. İndirim var yani Kidega'da. Evet. Şimdi aldığım kitaplara bakalım hemen kısa bir şekilde. Şöyle. Okuma gözlüğümü de takayım. Daha iyi görebilmek için. Bunu merak ediyordum. Bunların hiçbirini okumadım arkadaşlar. Okumadım kitaplar. Yani okuduğum kitap yok bunların içinde. George Orwell 1984 aldığım kitaplardan biri. George Orwell. Can Yayınlarından. Çeviriyi Celal Üster yapmış. Celal Üster yapmış. Merak ettiğim kitaplar. Yine George Orwell. Hayvan Çiftliği. Bu kitapları hep merak ediyordum. Ama okuma fırsatım olmadı. Ama artık olacak. Evet. Lev Tolstoy. İnsan ne ile yaşar? Ne ile yaşar insan? Kitapta okuyacağız. Knut Hamsun. Knut Hamsun. Açlık. Açlık. Çeviren Behçet Necatigil'miş arkadaşlar. Behçet Necatigil çevirmiş. Knut Hamsun. Açlık. Diğer kitaplarım Maxim Gorki. Maxim Gorki'nin anasını okudum ben. Aşık oldum kitaba yani. Aşık oldum. O derece. Bu kadar mı güzel yazılır bir kitap? Bu kadar mı güzel anlatılır? Şimdi diğer kitaplarını da okuma ihtiyacı hissettim. O yüzden bunları böyle ben bir Maxim Gorki seti yapacağım. Setim olacak yani. Maxim Gorki'nin bütün kitaplarını toplayacağım açıkçası. Şimdi aldıklarım sadece bunlar. Maxim Gorki ayak takımı arasında.
Evet. İş Bankası yayınlarından. Rusça aslından çeviren Koray Karasulu. Ayak takımı arasında. Diğer kitabım gene Maxim Gorki'den. Küçük Burjuvalar. Küçük Burjuvalar. İş Bankası yayınları gene. Çeviren gene Koray Karasulu. Ve Maxim Gorki Ekmeğimi Kazanırken. Evet, İş Bankası yayınlarından Mazlum Beyhan çevirmiş bunu. Rusça aslında. Mazlum Beyhan. Şu kitap kokusu var ya. Çok tatlı ya, çok güzel. Ve son kitabım Anton Çehov. Altıncı Koğuş. Altıncı Koğuş. Aldığım kitaplar bunlar arkadaşlar. Rusça aslından Yulva Muhur Çişi. Yulva Muhur Cişi çevirmiş. Rusça aslından bu kitabı da. İş Bankası yayınları. İş Bankası yayınlarını genelde tercih ediyorum yani. Düzgün iş çıkartıyorlar. Evet, aldığım kitaplar bunlar. Bunun yanında şöyle 3 tane ayraç, Tolstoy, Victor Hugo ve Aşkım Benim Frida Kahlo ayraçları. Ve Kidega şöyle 2021 İnşallah hayırlı gelir bize. Hayırlı uğurlu olur. 2020 çok çektirdi çünkü. Şöyle 2021 takvimi göndermiş arkadaşlar. Masa takvimi. Bakın şöyle renkli renkli. Çok güzel. Ve şu anda da Kidega sitesinde yıl sonu'dan dolayı güzel indirimler var. Kaçırmayın derim. Kaçırmayın derim. Aras Kargo ile geldi. Ne zaman sipariş verdim? 2 gün önce sipariş verdim. İşte 3. günde geldi yani.
Evet. Faturası da işte burada bu şekilde. Çok iyi. Yani şu şeyi özellikle merak ediyorum yani. Şunlara, şu George Orwell'ın kitaplarını o kadar çok okumadık bunları hiç. Çok geri kaldı bunlar da biraz. Eminim çoğu kişi <laughs> okumuştur yani. Hepiniz okumuşsunuzdur bu kitapları. Ama ben tekrar ay, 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 ay. Bir kitap kokusu, bir de gazete kokusunu çok seviyorum. Gazete kokusu da çok seviyorum ama gazete pek almıyorum artık yani. Alınacak halleri kalmadı çünkü gazetelerin. Evet. Bu videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.